Geçenlerde bir kere bineyim dedim, bindirtmedi. Sanki hep yollarını gözlüyor.
Benim de burnumda tütüyor. Ona iyi bakıyorlar mıdır anne?
Meraklanma kızım. Sıkı sıkı tembihledim.
Huysuzdur, kimse yaklaştırmaz da yanına. Öyle çok rüyalarımda görüyorum ki onu. Yemyeşil çayırlarda yelelerine yapışmışım. Fırtına gibi koşturuyor. <laughs> Sonra birden nefesim kesiliyor, uyanıyorum.
Tatilde gideriz, görürsün mızrabını.
Aa, of!
Zilan?
Dokunma.
İyi misin?
Bir tek bu oyun önemli artık Hazar.
Süreniz başladı. İki saatiniz var. Seviye tespit sınavı çok önemli. Ona göre dikkatli cevap verin. Buyurun başlayın.
Ne güzel şeyler. Güzeller değil mi anne? Bak mesela şu harika.
Hı hı, güzel. Hepsi güzeldi kızım. Hangisini seçeceğiz içinden?
Sen meraklanma Sultan Hanım. Gençler halleder.
Ya bu en hoşu, bunu mu alsak?
Hmm, bilmiyorum kızım.
Belki yeterince ilgilenemiyorum seninle. Ama bil ki aklım hep sende Burcu.
Zaten bir tek siz varsınız yanımda.
Elbette yanındayım, hiç merak etme. Doğuma kadar da sonrasına kadar da hep yanında olacağım. Azizoğullarının gelini olmayı hak eden sendin. Ben bu evliliği hiçbir zaman onaylamadım. Zilan'a ısınamadım. Hazar'ın dengi değil. Onun dengi sendin.
Artık çok geç. Hazar beni de bebeği de yok sayıyor.
Hazar öyle biri değil. Aklı başına gelecektir. Yerinde olsam mücadeleden vazgeçmezdim.
Hazar beni sevmiyor, bebeği istemiyor. Ne yapabilirim ki?
Öyleyse neden hala Zilan'la birlikte değiller?
Bu, bu doğru mu?
Bu evlilik yanlış. Onların birlikte bir geleceği yok Burcu. Bu durum çok hassas, çok özel. Senden ricam görüşmemizden kimsenin haberi olmasın.
Bana güvenin. Her konuda. Hazar için savaşacağımdan emin olabilirsiniz.
Sana güveniyorum.
Konsolu unutmadınız değil mi?
Onu en başa yazdık.
Çok güzel.
Vazgeçtim, konsol kalsın.
Neden ama? Çok beğenmiştiniz.
Şimdi beğenmiyorum.
Peki ben faturayı hazırlayayım.
Neden almaktan vazgeçtin?
Vazgeçtim işte.
Çok kolay vazgeçiyorsun.
Yanıldığımı anlarsam evet.